Herkese selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün halı sahada kiralık forvet olacağım. Bir takımdan teklif aldım.
Edepsiz bir teklif aldım.
Bugün halı sahada kiralık olarak bir takımda oynayacağım.
Ben de bu edepsiz teklife gittim.
Her gol içinde 100 lira para alacağız. Ve videoya tabii ki de hype atmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu seriyi beğenirsiniz arkadaşlar, devamında yaparız. Şimdi yavaştan soyunma odasına geçeceğiz. Geç kaldık. Tanımadığım insanlarla maç yapacağım yani. Alışık değilim. Cengiz yok, o yok, bu yok.
Dubai yok. Bir yok.
Bakalım nasıl olacak. Hemen sahaya geçiyoruz. Arkadaşlar soyunma odasındayız. Çıkacağız birazdan maça. Geç kaldık ha kanka maça.
Ha, kaç geçiyor?
Ne? Tam şu an 9 falandır.
9 mu?
Hadi hadi başlıyoruz ya. Geliyoruz geliyoruz. Yusuf da bugün bizde. Eski takım arkadaşım var Ahmet. Onunla da anlaşacağız herhalde kanka.
Yok bugün iyiyiz.
Formalar da iyi ha.
Ha, formalarımız güzel.
Arsenal.
Formalarımız güzel.
Maçımıza artık yavaştan geçiyoruz. Bu arada forma nasıl kanka, iyi mi?
Çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Beğendim değil mi kanka az önce zaten?
Yakışmış mı? Bana yakışmış mı oğlum? Maçımız başlıyor. Isınmadayız. Her gol başına 100 lira.
Evet.
Bakalım bugün <laughs> kaç lira olacak. Arkadaşlar sakın beni halı sahaya falan çağırmayın. Ya bu içerik sadece. <laughs> Haberiniz olsun. Rakip de sağlam ha. Ben biraz ısınayım artık. Sonra da zaten Cengiz size maçta beraber bırakır.
Görüntüleri aktaracağım mıyım?
Hadi görüşürüz. Oğlum ben var ya her hareketten sonra artık bir yerlerim ağrımaya başladı ya.
Yaşlandın oğlum.
Yaşlandın.
Küçükken böyle bir şey yoktu bende, biliyor musun?
Yaşlandın da kanka.
Büyüyünce başladı. Ağrılarım başladı abi.
Arkadaşlar çok ışık var. Umarım güzel izliyorsunuzdur yani küfür etmiyorsunuzdur. Aa gol. Aa Burak koşuyor. Oy. Uş.
Vedo ayağını.
Oo, güzel gol. Bravo beyler. Bravo be. Atar onu, atar onu, atar onu. Aa. Aa.
Oy. Ne yaptı la öyle? Oh. Bu adam çok iyi pas atmıyor mu?
Adam Messi gibi vurmuyor mu?
Abartma amına.
Arkadaşlar iki tane gol attım, bir tanesi çekilemedi kamera yüzünden.
Niye bana atıyorsun ki suçu?
Yok ya, depolum bittiği için. Evet, adamlar şu an free kullanıyor.
Yani. Vur lan, vur. Vur lan. Burak atar arkadaşlar.
Sonunda ne yapmadım ha? Atsaydı gol değil mi?
Evet.
Arkadaşlar maç çok yorucu, rakip çok güçlüymüş lan, ben ne bileyim. Rakip değildi, biz de çok iyiydik. Kim yendi bu arada ya? Beldi.
Berabere ya.
Beraber mi bitti?
Ha.
Çok güzel maç oldu. Efsane paslaştık. İki tane mi attım?
Ha.
Bence az attım ya. Ama elimden bu kadar geldi arkadaşlar. Sizler de bu seri beğendiyseniz like, yorum, hype atmayı unutmayın.
Şimdi bir dakika bir dakika. Şimdi sana kaç para verecekler?
200.
Nasıl? İki tane atmadın mı?
200 işte 100.
Ha, gol başı 100 lira mı? Ha tamam. Tamam.
Arkadaşlar sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.